Bu kocaman denize ecdadımız nasıl hakim olmuş? Osmanlı Devleti'nin içinde Akdeniz bir göl. Bu devlet ne kadar büyümüş ki onun büyüklüğü yanında Akdeniz bir göl kadar kalmış. İslamiyet Allah'ın dinidir. Allah'ın dinini yaşayan elbette hakim olur. Yalnız bir hususa çok dikkat etmek lazım. İslamiyet, sırat-ı müstakimde yaşanırsa iyi neticeler alınır. İfrat ve tefrite gidenler, aşırı hareket edenler başarılı olamaz. Huzur da bulamaz. Otobüsle geçtiğimiz bu yollardan atalarımız at sırtında veya yaya nasıl geçmiş? Belgrad'da asırlarca kaldıklarına inanasım gelmiyor. Bu beldelerde asırlarca yaşamışız. Camilerimizle, köprülerimizle, hamamlarımızla, sağlık yurtlarımızla buralara imza atmışız. Avrupa'ya ilim, ahlak, sanat ve insanlık getirmişiz. Ne yazık ki o mirasa sahip çıkmamış, o ecdada layık olamamışız. Avrupa'dan atılmışız. Bunun için mezar taşlarımızda helalar yapılmış. İnsanlarımız sökülüp atılmış. Birkaç minare, birkaç han, birkaç yazı, kitap görürsen, bil ki merhametsiz dünyadan arta kalan üç beş hatıradır. Hayır, beni mazinin hayranı sanma. Unutma ki kökü olmayan ağaç yaşamaz. Mazi benim kökümdür. Onun üzerinde yükseldim, ondan beslendim. Gücümü yine ondan almaktayım. Dallarımı istikbale uzatıyorum. yirmi birinci yüzyıla meyvelerimi dökeceğim. Yine İslam ahlakıyla, ilmiyle, sanatıyla geri gelecek. Yine insanların yüzü gülecek.